En son bir video çekmeye çalıştım ama çekemedim. Bu videoya inşallah yorum yapabiliyorsunuzdur. Ben bunu sonradan ayarlayacağım. Ama tam emin değilim sizin şimdi yorum yapıp yapamadığınızdan. O yüzden inşallah yorum yapabiliyorsunuzdur. Arkadaşlar ben bir gün tabletimden sizin en çok yorum yapılan oyunu seçeceğim. En çok yorum yapılan şeyi seçtiğimde yani seçeceğim ve sizin istediğiniz oyunu seçeceğim. Arkadaşlar ben bir tık şeyim de bir tık garip konuşabilirim. Çünkü ilk şey yani ikinci videom olduğundan, oyun videom olduğundan bir tık şeyim. Arkadaşlar şimdi çoğu kişi niye ilk başta şey diyecektir. Brawl Stars'ın ikinci niye arda arda Brawl Stars attı diye düşünecektir. Nedeni başka şey tam şey başka bir oyuna girecektim. Bu şey fikri aklıma geldi. Yorumlarda dediğiniz videoyu atma fikri geldi. İşte şimdi savaş şeyini topuna giriyorum. Başkasının günlük şeyi topluluk kısmına girdim. Bilmediğim şeyler varsa, bazı bilmediğim şeyler varsa söyleyebilirsiniz. İnşallah yorum yapılıyorsa tabii. Çünkü kapatıp açabilirim. O yorum yapmayı açabilirim. En sonki videomda açık mıydı kapalı mıydı tam emin değilim ama. Ya ona çok şey yapmadım. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Max ya. Şu adamı şöyle vuracağım. Şerefsiz şerefsiz şerefsiz. Bak bak bak. Koş kanka koş kanka koş kanka. Kanka ben şu şöyle atayım. Adam o. Ya şöyle attım. Adam benim korumam oldu gitti de. Lan ben çok zekiyim. Adama gittim kendime koruma yaptım. Koskoca adamı. Yürü git. Hay salak. Ha hayır. Oy gol attık. Ato kim Ato? Yok. Kato. Arkadaşlar Türk birileri varsa arkadaşlık isteği atabilirim. Öyle gidip her yere herkes arkadaşlık isteği atma diyorsunuz diyebilen çıkardır ama yani ya Türk görünce dayanamıyorum, ne yapayım. En son attığım videoda bir tık Şey olabilir. Yani arkadaş falan gelmemişti. Sonra başka birini çağırdım. O da Rusmuş. İşte o yüzden yani ya böyle videolar çekerken şey yapmayın. Arkadaşlar ben işte şey yapacağım. Öğretme videoları da çekeceğim tabi. Bu videonun tam 30 dakikaya yakın olmasını istediğimden bir tık hızlı çekmem lazım. Yani kaçırdığım bir yer falan olursa kısa bitti der demeyin diye 30 dakika yapmaya çalışıyorum. Her şeyi acele edeceğim. Hesaplaşmadan üçlemeye gireyim. Çok seviyorum üçlemeyi. Üçlemede çünkü çok Türk çıkıyor. <laughs> Çünkü yani tüm Türkler üçlemeye giriyor nedense. İşte. Bundan sonra çok konuşmayacağım. Çok video sanki Brawl Stars'ı siz oynuyormuşsunuz gibi olacak. Yani video çekmek bir tık sıkıcı hissettiriyor. O kadar şey gibi düşünmeyin. Dünyanın en iyi şeyi gibi hissediyorsunuz ilk başta, ilk videolarınızda. Ama sonra tırt oluyorsunuz. Şunu alın bakın. Sonra tırt olunca bir hoş olmuyor yani. Üzüntü geliyor içinize bir. Hayda, bizim takım arkadaşı ilk şeyden yendiler. Hayda. Yandık arkadaşlar, yandık yandık yandık. Ne yandık hem de. Hayda, iki takım arkadaşım da yok edildi. Ah doğru, bir tanesi. Bak bu Edgar hep ölecek. İçimden biz bana. Hayda. Boya bu vursana. Edgar. Ha. Vur ona kaç var. Vur ona kaç kaç. Bak salak salak salak. Oo bak bak bu adam bir tık kaşınıyor herkese. Millete kaşınıyor. Bu adam en sonunda bir tırt olacak. Şuna vur salak. Allah razı olsun. Hay salak. Oha. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar annem babam geldi. O yüzden şey yap. Arkadan sesler gelirse bakmayın. Yani çok bakmayın ama çok ses geleceğini sanmıyorum. En sonki videoda da bayağı bir ses gelmesini bekliyordum. Ama bayağı gelmemiş he. Aa, Emze açamadım gitti ya. En uzun süreli Emz oldu. Ha yok, en uzun süreli Eli oldu. Eli seçeyim hadi bakayım. Ama Eli'yle her oynadığımda kaybediyorum nedense. Eli bir uğursuzluk getirdi bana. Üçlemede hep kaybediyorum Eli'yle. Bir tane bile üçleme kazanmamışımdır diyeceğim. Şimdi yalan da söylemek istemiyorum. Yani tam emin değilim diyeceğim. Çünkü çok da şey olduğunu sanmıyorum. O kadar da şanssız biri olduğunu sanmıyorum. O yüzden köpek Arkadan sesler gelmesine çok takmayın. Kalk şunu al, şunu al, şunu al. Kaç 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 kaç. İnternetim kötü, internetim kötü, internetim kötü, internetim kötü, internetim kötü, internetim kötü, internetim kötü. 3, 2, 1 ve 0. Ben de doğdum. Ayda. Babacım gelmesen şimdi video çekiyorum da.
Tabii ama çok uzun olursa atamayabilir.
Neden?
15 dakikayı geçme.
Az önce attığım video 26 dakikaydı.
Ha,
O attım ama.
tamam işte yani onun bir sınırı var galiba.
O sınırı ben de tam emin değilim ama. Bak şimdi ben şuradan şuraya kaçtım. He ne oldu? He. İki kişiyi de yok ettim. Edgar geliyor arkadaşlar. Edgar geliyor arkadaşlar. Edgar geliyor arkadaşlar. Kaçtım. Kaçtım, Edgar'dan kaçtım. Hayatımda ilk kez bu eliyle bir Edgar'dan kaçtım. Bu şey Griffin'in şeyleri çok canı fazla oluyor ya. Hayda. Ha, en azından ikinci sırada olduk arkadaşlar. Aa 500 geldi, iyi. O arkadaşlar. İnşallah bunlar karakter çıkar ama ömrümde bir kerecik karakter çıkardım. Bunlar karakter çıkmayacak çünkü bayağı bir uzun sürmesi lazım karakter çıkabilmesi için. Hemen arkadaşlar star hediyesini alıyoruz. Bayağı bir bugün yayın yaptım diye, yayın diyorum, şey yaptım diye bir tık daha fazla geldi galiba. Arada bir şey ağız şapırdatması olabilir. Ağzım kurudu da. Ne seçeceğim bulamadım ya. Bir saldırısı var. Neyde oynasam bununla iyi olur arkadaşlar. He arkadaşlar bir de bu videoya yorum yapabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden hangi karakterle bir şey oynamamı istiyorsanız ona da bakacağım. Herkesin dediğini yapamayabilirim. Ama herkesin dediğini bayağı bir yapmaya çalışacağım. Hadi oynayalım arkadaşlar. Birinin interneti yokmuş. Annemin de sesi geliyor aradan ya.
Öl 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 öl. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. 2000 vuruyorum. 2000'i nasıl vurdum ya? Şuraya çalıştırayım. Kimse gelemesin. Griffin gücü. Griffin ne alaka? Sanki Griffin oynuyorum ben. Arkadaşlar canım az, canım az, canım az. Işınlan, ışınlan, ışınlandım, ışınlandım, ışınlandım. İki kişi yok etti, iki kişi yok etti. İki kişi yok edildi demesi lazım. İki kişi yok etti, kim yok etti iki kişi? Ahmet Kral, Ahmet Kral, Ahmet Kral. Geber, geber, geber. Adam ol, adam ol, adam ol. Hayır, hayır, Mipli'den. Uuu, Mipli. Hayır. İki kişi yok ettim. Hadi benim şeylerim bir fırlasa. Ben bir kişi öldürdüysem. Vay arkadaşlar, ben bu tür bir hızlıca zafer olmasını beklemiyordum. Aa, arkadaşlar hiç Türk var mı diye de bakmadım he. Şu doldu mu? Bakalım. Alalım hemen. Önceden şunu bir alalım. Evet, Türk varsa direkten şey yapma. Hem de yapmamı istediğiniz challenge'lar falan varsa onu da yazabilirsiniz. Yani keyifli kurye benim babam olur kendisi. Bunu niye şimdi söyleyemem gerektiğini bilmiyorum. Ama söyleyeyim işte. Arkadaşlar oyuna başlayalım. Şu şeyi hiç deneyemedim ya. Aa, bu iyiymiş. Bu özellik iyiymiş. Ahmet Kral iki kişi yok etti. Ahmet Kral iki kişi yok etti demesi lazımdı. Geber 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 geber. Bul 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 bul. Geber. Geber. Adam ol. Üç kişi yok edeceğim. Hayır. Arkadaşlar benim oyunum bir tık kasıyor çünkü bir tık değil, bayağı bir kasıyor. Çünkü internetim bir tık tırt. Yani anlaşılıyordur tırt oldu. İnternetimin tırt olduğu anlaşılıyordur. Hem de benim kötü yaptığım bir şey varsa onu söyleyebilirsiniz. Yani hiç söylemeye çekinmenize gerek yok. Kaçtık. Saldır kanka, saldır kanka, saldır. Saldır kanka, saldır kanka, saldır. Benimkiler saldırıyor, saldırın. Zehirledim, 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 zehirledim. Oha, saniyede Messi diye biri varmış. Messi'ye davet mi atsam? Türk var mı Messi P?
Şu Messi'ye arkadaşlık isteği atıyorum. Onayla. Arkadaşlık isteği gönderildi diyorum. Diyor daha doğrusu. Arkadaşlar bu da sesi kapamazsa inşallah. Messi. Kanka sesi kapama ne olur ya. Sessiz alınmadı. Sen bir videodasın diyeceğim. Sen bir YouTube videosundasın. Arkadaşlar ne tepki vereceğini çok merak ediyorum. Messi Türk olduğuna anlaşıldı çünkü merhaba dediğine göre Türk. Ya da oradaki şeyde YouTube demişti ama arkadaşlar YouTube'a bence YouTube her ülkede şey. Çocuk şu an yazıyor. Şaşırdı. Kala kaldı diyeceğim. Çocuk yazmaya başladı. Sen bir YouTube videosundasın dedim. Bakalım ne tepki verecek arkadaşlar. Bu video arkadaşlar çok garip bir tepki verdi. Kanalı daha yeni açtığımı söyleyeceğim. Oo, yani ne kadar oynadığını bilmiyorum ama yani ben bu karakteri seviyorum. O yüzden o karakteri savaşçı seçiyor. Kanalı yeni açtım diyeceğim arkadaşlar. Kanalı yeni açtım kanka ya. Kanalı yeni açtım. Bu adam da çok şey ya. Hazır. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyormuş. Hazırlanın başlayalım dedi. Bak sevdim bu adamı. Hiç şey Hunter Drones'taki gibi hiç umursamayan o drone adam var ya, ona benzettim. Yani tek bir davranışından ona benzedi ama 3000 milyon canı. Arkadaşlar ben tam şey değilim. Bu can meselelerinde falan filan o kadar emin değil. Yani çok emin değilim diyorum. Çok iyi bilmiyorum.
İyi oynadığımı söylemem lazım. İki kişi yok ettim. Ha niye? Hayır, yanlışlıkla oldu. Şunları şuraya atayım. Hello my friend. Messi bak benim adamımı çaldı. Oy ben aldım. Double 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 double. Watch out. Arkadaşlar artık o kadar fazla adam öldürdüm ki. Kaçtım. Oyun artık bana küfür edecek ya, oyundaki arkadaş şeyler. Kişiler artık bana küfür edecek ama yani. O kadar iyi oynuyorum ki. Neyse şaşıracak kalacak ya şimdi. Hem videoda olduğu için hem oyunda. Arkadaşlar ben çok şey yapmaya çalışmıyorum. Bu şey kısımlarındaki şeyleri kullanmıyorum. Adam şey yapmadığı sürece, sohbeti kapamadığı sürece. Adam demeyeyim şimdi. Adam deyince sanki çok şeymiş gibi durdu. Dışarıdan gördüğüm birine adam diyormuşum gibi durdu. Yani bir tık şey durdu. Şimdi kanalın adını söylesem adam bu hemen niye atladı diyecek. O yüzden ya demeyebilir ama yani direkten söylemeyi çok istemiyorum. Savaşçı seçiyor. Bakalım hangi savaşçı seçecek. Ona göre bir şey yapacağım. Hazır. Adam da şey 100 Drones'taki gibi rahat adam gibi hissettim ya. Koskoca dünya patlıyor, şey yok oluyor. Kocaman böyle sarmaş kollar, böyle ahtapot kolu gibi şeyler. Adamı yakalayacak. Koluna dokunuyor böyle. Ne yapayım? Ne yapayım diye böyle kollarını şey yapıyor. Ne yapayım diyor. Ya sen ne yapacaksın? Ölmeyeceksin. Ölmemek için kaçacaksın mantıken. İnsan ölmemek için kaçmaz mı yani? Ha kanka öleceğim, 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 öleceğim. Bizimkiler de iyi oynuyor he. Gel lan. Crow. Allah seni. Şerefsiz. Hayır. Oo Edgar. Allah razı olsun. Şeyimi aldım.
Ha, öleceğim. Kurtar beni. O nereden nereye vurdum ya? Kanka vur. Vur benim küçük şeyler vur. Vur benim küçük şeyler. Adamın ultisi çöp oldu. Ben o tür şeyleri kişilere küfür edesim geliyor ya. Ben şurada şunu çok saldır. Benimkiler hala doğmadı. Saldır. Şuraya bak. Adam ultisini kullandırdım be. Evet. Yanımda götürürüm lan. Ölürüm ama yanımda götürürüm lan. Evet arkadaşlar, bir tık gaza geldim. Bir tıktan da fazla bayağı bir gaza geldim. Ben daha fazla hasar vurdum ama o yıldız oyuncu oldu, anlamıyorum. Messi kanka, sana söylememi ister misin? Hangi şeyde olduğunu, YouTube kanalında olduğunu. Adam da sanki normal kankasıyla maç yapıyormuş gibi hissetti. Adam çok rahat bir adam. Arkadaşlar ben şey yaparken ne konuştuğumu ya havadan sudan öyle konuşuyorum. Ama bazen arada önemli şeyler söyleyebilirim. Yani önemli şeylere dikkat edin. Çünkü bayağı önemli şeyler söyledim, bayağı bir oluyor. Kaçırmanızı istemiyorum. Kanka öleceğim. Kurnaz. Bak Kurnaz double takedown yaptı. Double takedown. Arkadaşlar ben şunu şuraya yapsam. Işınlandı. Işınlandı. Patladı. Heh. Siz yandınız he. Benimkilere bak, benim küçük minyonlar. Double takedown. Double take. 3. Oha arkadaşlar, bu maç bayağı bir hızlı bitti. Bir tık bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Arkadaşlar bazı maçlarım çok hızlı bitiyor. 21 dakika olmuş video. Arkadaşlar zaman video çekerken çok hızlı bitiyor. Videoyu kapamam lazım diyeceğim adama. Sen de oynamaya devam edebilirim diyeceğim şimdi.
Kanalımın adı Ahmet Efendi dedim. Ve oyuna başlıyorum. Adam şu an bana bakacak böyle. Video yüklenmezse arkadaşlar adam bana böyle bakacak. Zaten video yüklenmezse siz beni dinleyemeyeceğiz. Doğru. Benim bunu söylememin mantığı kalmadı yani. Video yüklenmezse kısmını söylememin mantığı kalmadı. Çünkü zaten benim bu söylediklerimi duyamayacaktınız. Mantıken. Ama şimdi biz video kapanmazsa diye düşündüm. Ne kafam karıştı. Arkadaşlar kafam karıştı. Oy, double kill yaptılar lan. Lan bunlarınki niye canı 3000? Kanka salak mısınız adamın attığı şey? Beni ıskaladı o aradan. Yürü git. Yavaşlık efektimi aldım ben. Sanki Brawl Stars. Hayır. Arkadaşlar sanki Brawl Stars değil de Minecraft oynuyormuşum gibi yavaşlık efektim diyorum. Yavaşlık. Easy bismillah. Kaçtım. Ha benim küçük şey şurada bir tane. Hadi vur. Aferin. Benim küçük şey. Ulti boşa gitti. Siz benim ultimi nasıl boşa kullanırsınız? Hayır. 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 Benim ultim gitmedi. Tamam. Oo, ikisi birbirlerini götürdü lan. Adem Turi. Ha, öleceğim. Evet, bu maç için herkesten özür dilerim. Niye özür dilediğimi de bilmiyorum. Evet, bu maç net yenildik. O yüzden siz de... Hayır. Hayır, öldük biz. Son kişi de ben ölmeyeydim be. Her Türk var mı? Yaratı, yaratı, browser'sı. Bunu bekliyordum. Nasıldı o?
Quicker than using the apples of I know all your secrets. Sanitation rocks the nation. I know all your secrets.
At be. Ne? Niye? Ya da boş ver, yazma be, ne gerek. Çevrim içi soru işareti. <laughs> Aha kanka. Bir şey söyleyeceğim. Neden bir andan eksi şeye çevirdi anlamadım ama. Bir saniye. No from seçili bu var. Seçili neyi seçsem? Bunu mu seçeyim? Hepsini teker teker seçerek.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Arkadaşlar 500 abone olunca şarkı yapmayı düşünüyorum. Bunu ilk attığım videoda mı söyledim yoksa bu videoda mı söyledim, tek tam bilmediğimden yani kusura bakmayın. Yani niye kusura bakmayın dedim. Lan ne oldu az önce? Yürü git. First takedown. Aa, öleceğim. Aha, ölmeyeceğim. İlk ölen ben olmamalıydım. İlk ölen, yok, ilk ölen benim. Korktum ilk ölen benim diye. Onu da ben yenmedim ya. Onu da ben alamadım ya. Onu da ben alamadım. Ha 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 ha. Yürüyün gidin, yürüyün gidin, yürüyün gidin. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kurtar beni, kurtar beni. Hayır. No, no. Adamın şeyini bir tık ben çaldım. Kötülük yaptım. Yürüyün gidin. Lan adamların bir vurduk şeye gebert. Oh Allah'ım sana şükür geberdiler. Şeyden değil, adam şey diye değil, kötü diye değil. Kanka koruyor beni, benim canım az. Ben çok vuruyorum ama canım az. Sanki Edgar oynasam daha iyi olurdu. Geber. Adamı nereden nereye vurdum ya? Aa! Aa! Kaç! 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 Öleceğim. Oha nasıl? Ya. Arkadaşlar ya çok yenildim ya. Bir iyi oynuyorum dedikten sonra sürekli yenilmeye başladım ya.
Sanitation rocks the nation.
Video ne kadar olmuş? O 27 dakika olmuş. Bayağı bir sürmüş video. Arkadaşlar ben çok video çok uzun sürsün istiyordum. Zaten çok uzun sürmüş. Adama şimdi diyeceğim videoyu bitirmem lazım diye. Bir saniye. Videoyu bitirmem lazım. Bir saniye bekleyebilir misin? Dedim. Ve arkadaşlar hepinize görüşürüz. Şu an siz beni göremiyorsunuz ama ben hazır olayım. Size şey yapıyorum. Görüşürüz. Askerler başına şey koyar ya, ellerini koyar. Görüşürüz der ya. İşte arkadaşlar buradan şey yaptı. Tamam arkadaşlar, ben şimdi şuradan videoyu bitireyim. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve en içten sevgilerimle görüşürüz arkadaşlar.